Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yeni dönem Yaşar Güler ilk mesajı verdi. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı'nda düzenlenen törende Akar görevini eski Genelkurmay Başkanı emekli Orgeneral Güler'e devretti. Hulusi Akar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'nin uluslararası alanda özne haline geldiğini, bu kapsamda Milli Savunma Bakanlığı'nın da görev ve sorumluluklarının arttığını söyledi. Gayretleriyle yurt içi ve sınır ötesinde gerçekleştirilen geniş kapsamlı başarılı operasyonlara dikkati çeken Akar, Mehmetçik terörle mücadelede büyük başarılar gerçekleştirmiştir. Hulusi Akar, Ege, Doğu Akdeniz ve Kıbrıs'ta hak ve menfaatlerin kararlılıkla korunmaya devam ettiğini vurguladı. Yarım asırlık silah ve mesai arkadaşım, çok değerli kardeşim diye hitap ettiği Milli Savunma Bakanı Güler'e tebrik ederek başarı dileklerini iletti Akar. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler de bu önemli görevi kendisine tevdi eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şükranlarını sundu. Bu bir bayrak değişimidir. Şahsıma tevdi edilen bu büyük sorumluluğun bilinciyle bu bayrağı ben devralıyorum. Amacımız bu bayrağı daha yukarılara taşımaktır ifadelerini kullandı. FETÖ ile mücadelede artan bir azim ve kararlılıkla sürdürülecektir. Milli Savunma Bakanlığı'nın sorumluluk alanlarında görevlerimizi başarıyla yerine getirmek için Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı bilim ve hukuku rehber edilen, anayasaya ve kanunlara tam bağımlı ve şeffaflık içerisinde devletimizin tüm kuruluşları ve ilgili tüm paydaşlarla uyum, koordine ve istişare içerisinde kutsal vatan topraklarımızda mavi ve gök vatanımızın huzur ve güvenliği başta olmak üzere ülkemizin uluslararası hukuktan kaynaklanan tüm hak ve alaka ve menfaatlerinin korunması için mesai mefhumu gözetmeden durmaksızın çalışacağımıza emin olun ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.